Kendini seçmek neden önemli? Dünyaya gözlerimizi açtığımızda yanımızda hangi yöne gideceğimizi gösteren bir pusula olsa ne kolay olurdu, değil mi? İyi ve kötü deneyimlerimizle hayatımızın amacını, bizi yolda tutacak şeyi öğrenmeliyiz. Aslında çoğu zaman yanıldığımız şey hayatlarımızı başkalarının istediği şekilde yaşamaktır. Başkaları için yaşamaya başladığımızda kendimizi o kadar görmezden geliyoruz ki kendimize bakmayı unutuyoruz. O halde şu anda derin bir nefes alın ve yüksek sesle kendimi seçiyorum deyin. Peki kendini seçmek ne demek? Kendini seçmek başarılı olmanın önemli bir yoludur. Kendini seçmek sizin için en uygun olan hayatı inşa etmek demektir. Bazen hiç kimse inanmadığında kendi yetenek ve becerilerinize inanmak ve her halinizle kim olduğunuzu kucaklamaktır. Bunun için de kendinizi tanımayı öğrenmek, bedeninizin nasıl tepki verdiğine aşina olmak ve bedeninizin size söylediklerini fark edip ona güvenmeyi bilmek gerekir. Bedenimiz her zaman bize sinyaller gönderir. Genellikle zihinlerimiz geçmiş ve gelecekle çok fazla meşgul olduğundan bu sinyalleri çoğu zaman alamaz. Kaybolup giderler. Tabii ki tüm bunları yapabilmek sabır gerektiren derin bir süreçtir. Sahip olabileceğiniz en doğru pusula kendinizsiniz. Öncelikle kendinizi sevmeye ve kendinize güvenmeye söz verin. Kendinizi seçtiğinizde bu başkalarını umursamadığınız anlamına gelmiyor. Aslında sıkışıp kalmış gibi hissetmek yerine kendi sınırlarınızı belirlediğiniz alanda özgürce hareket etmeye başlıyorsunuz. Burası kontrolün sizin elinizde olduğu alan. O nedenle kendinizi kontrol etmeyi öğrenebilmek önemlidir. Sadece zaman ve pratik gerektirir. Neden kendinizi seçmelisiniz? Kendinizi herkesten daha iyi tanıyorsunuz. Aslında neyi sevdiğinizi, sevmediğinizi, hayatınızda gerçekten ne yapmak istediğinizi ve vizyonunuzu en iyi siz biliyorsunuz. En büyük destekçiniz kendinizsiniz. Mutluluğu başka yerde aramanıza gerek yok. Kendinizi motive edecek şeyleri keşfedin. Kendi hayatınızı kontrol etme gücüne sahipsiniz. Bu sizin hayatınız ve sahip olduğunuz potansiyeli keşfedip onu ortaya çıkararak bu hayatı keyifle yaşayabileceğinizi unutmayın.
Mutluluğu da kontrol edebilirsiniz. Etrafınızı mutluluğunuzu besleyen insanlarla çevreleyin. Olumsuz olan insanları hayatınıza dahil etmeyin. Size iyi gelen ve mutlu eden şeyleri yapmaya devam edin. Kendinize ihtiyaçlarınızın ve isteklerinizin ne olduğunu sorun ve bunları yerine getirmeyi taahhüt edin. Aklınıza koyduğunuz her şeyi yapabilirsiniz. Sınırlarınızı zorlamak gelişiminize destek olur. Kendiniz için belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için kendinizi zorlayın ve motive edin. Kendinizden vazgeçmezsiniz. Hayatınızda tek değişmeyen kişi sizsiniz. Değerlisiniz. Değerlisiniz, unutmayın. Kendi değerinizi bildiğinizde her zaman en iyisini beklersiniz. Daha azına razı olmazsınız. Kendinizi seçmek asla bencillik değildir. Kendi yaşamınızda artık önceliği kendinize vermektir. Kendinize gerçekten iyi baktığınızda ve kendinizi sevdiğinizde önce kendiniz ve başkaları için bir mutluluk dünyasının kapılarını açarsınız. Bugün kendinize bir iyilik yapın ve aynanın karşısına geçip şunu söyleyin. Ben bugün kendimi seçiyorum. Sevgiyle.
You know who made it.